Sizin de belirttiğiniz gibi pazar günü Niğde'nin Bor ilçesine bağlı Obruk köyünde 5.1 şiddetinde bir deprem meydana geldi ve gerçekten çok büyük bir korkuya neden oldu. Evet, o korkunun ardından, o depremin ardından arkamda görmüş olduğunuz Hasan Dağı'na, yani İç Anadolu bölgesinin en genç volkanik dağına çevrildi. Çünkü dağın zirvesine çıkan dağcılar zaman zaman o bölgelerden görüntüler çekiyorlar ve bu görüntüler sosyal medyada da dolaşmaya başladı. Dağın zirvesine yakın bölgelerde gaz çıkışlarının olduğu biliniyor. Evet, genel olarak baktığımız zaman Hasan Dağı 3268 metre yüksekliğinde ve iki tane kratere sahip olan bir dağ. Tuz Gölü fay hattının hemen kenarında bulunuyor. Bu konuyla alakalı depremin mi bu gaz çıkışlarını meydana getirdiği ya da gaz çıkışlarını ya da Hasan Dağı'nın volkanik hareketlerinin mi depremi meydana getirdiği konusunda bir çalışma başlatıldı. Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Jeofizik Dalı üyelerinden 6 kişilik bir grup bugün Niğde Hasan Dağı'nda çalışma gerçekleştirecek ve bu çalışmanın ardından meydana gelen depremle ilgili yeni bilgiler edinilmesi planlanıyor diyelim ve sözü size bırakalım.
Peki Niğde'deki bu volkanik hareketlilik ne tür bir riski de beraberinde getiriyor? Başka depremlerde olabilir mi? Bu sorunun yanıtına bakacağız. Kameralarımızı bu kez İzmir'e çevireceğiz. A Haber muhabiri Sefer Ayçe konuyla birlikte karşımıza. Sefer.
Gökhan'a iyi yayınlar diliyorum. Evet, uzmanlar bu volkanik hareketle ilgili uyarılarda bulunuyorlardı. Peki uzmanımıza soralım. Hasan Dağı aktif mi şu anda?
Evet, tabii şimdi Türkiye'de aslında çok sayıda aktif volkan var. Çünkü aktif volkan tanımı son 10.000 yılda en az bir kez püskürmüş volkan aktif volkan sınıfında değerlendiriliyor. Dolayısıyla Türkiye'de 18 adet aktif volkan var aslında.
Evet.
Evet.
Şu andaki peki bu depremin de Niğde'deki depremin volkanizma ile ilgisi nedir şu anda?
Şimdi tabii deprem çok yeni ama o bölgede yapılan çalışmalar var. Evet. Geçmişte yapılan çalışmalar. Özellikle Tuz Gölü fayının 4.5 büyüklüğünde bir deprem üretmesiyle ortaya çıkan, şuradan gösterebiliriz tabii.
Haritamıza da görelim. Evet.
Bakın şurada depremin olduğu yerler burada. Hem anaşok ve artçı depremler burada. Burada da Tuz Gölü fayı yaklaşık 200 kilometre uzunluğunda bir fay. Şurası da şu bölgede Hasan Dağı volkanının bulunduğu kesim. Yani Hasan Dağı volkanıyla Tuz Gölü fayı arasında doğrudan bir ilişki olduğu görülüyor zaten burada. Depremlerde volkana çok yakın. Dolayısıyla bunların volkanik kökenli mi, tektonik kökenli mi fay hattı olduğunu ortaya çıkartmak için buralara sismometreler kurulması gerekiyor. Bu anlamda da bildiğim kadarıyla bu sabah TÜBİTAK MAM bölgeye gitti ve orada bilim insanları şu anda sismometre kurumlarını gerçekleştiriyorlar. Yani saniye saniye volkanın hareketi burada izlenecek belli bir süre.
O zaman şunu da sormak istiyorum. Buradaki Tuz Gölü burada deprem üretir mi? Yani ilişkisi nasıl Hasan Dağı ile ilişkisini?
Tabii Tuz Gölü fayı geçmişte depremler üretmiş, yıkıcı depremler üretmiş. 6 tane segmenti var Tuz Gölü fayının. 6.2 ile 7.2 arasında deprem üretme potansiyeline sahip segmentler var. Ve bunlar birkaç bin yıldır deprem üretmiyor.
Uzun süredir deprem üretmiyor. Tabii volkanı düşünecek olursak Hasan Dağı volkanı. Hasan Dağı volkanı da son püskürmesini 9000 yıl önce yapmış.
Evet.
Bunu hem Çatalhöyük'te bulunan mağara resminde gözlemleyebiliyoruz. Bakın burada yaklaşık milattan önce 7000 yılında Çatalhöyük mağara duvarlarında yapılan bir resim. Görüyorsunuz burada evler var. Üstünde Hasan Dağı volkanı iki tane konisi ve buradan volkanın fışkırdığına dair, püskürdüğüne dair bir kanıt var. Daha sonra burada bilim adamları 2014 yılında çalışmalar yaptılar ve burada yukarıda şu kesimlerden örnekler aldılar. Bu örneklerden yaşlar çıktı ortaya ve yaklaşık 9000 yıl önce bu volkanın püskürdüğü kesinleşmiş oldu.
Evet.
Yani Çatalhöyük insanları yaşarken Hasan Dağı aktif bir volkan şeklinde çalışıyordu.
Şimdi uyarılarda bulunuyorsunuz. Bulunduğunuzda nasıl önlem almak gerekiyor?
Evet.
Ne yapmak gerekiyor? Şimdi izleyicilerimiz de meraklandılar.
Tabii. Şimdi öncelikle bilimsel anlamda bunun incelenmesi gerekiyor. Sismometrelerle ve jeodezik yöntemlerle, yani uydu görüntüleriyle bu bölgenin kabarıp kabarmadığının bakılması lazım uydu görüntüleriyle.
Evet.
Sürekli izlenmesi gerekiyor. Tabii bir de bu volkan püskürdüğünde ne kadar nerelere yayılmış, nasıl bir geniş alana yayılmış, bu geniş alanlara göre şu anda püskürdüğünde nasıl bir alan çizer kendine, bunların ortaya, yani bu püskürdüğünde kendi yerleşim yerinde belli yerler olacak mı? İnsanın yaşadığı yerlerde püskürecek mi? Onlara zarar verecek mi? Bunu önceden aslında saptayabiliriz.
Evet.
Geçmişte yaptığı hareketin benzerini şu anda da yapacaktır diye düşünüyoruz.
Bölgede ya da başka şu anda aktif volkanlar öngörüyor musunuz?
Bu bölgede tabii ya bizim Türkiye ölçeğinde 18 adet aktif volkanımız var. Hem Doğu Anadolu'da Nemrut, Tendürek gibi, Ağrı gibi volkanlarımız aktif volkan sınıfında değerlendiriliyor. Özellikle örneğin Erciyes volkanı 253 yılında patlamış milattan sonra. İşte 1441 yılında patlayan volkanlarımız var. En son volkanlardan bir tanesi yine işte yaklaşık 165 yıl önce patlama gerçekleştirmiş Doğu Anadolu'daki volkanlardan. Bizim Batı Anadolu'da Kula volkanı var. O da 10.000 yıl, yani bizim Holosen dediğimiz jeolojik zaman anlamında 10.000 yıl sınıfına giren 18 tane volkan var Türkiye'de.
Bundan sonra yani kesinlikle yani yerleşim alanlarını, bu volkanları ona göre mi önlem alalım? Yerleşim alanı olmaması mı gerekiyor? Yani en yakın ne kadar olması gerekiyor? Onu da
Yok, şu anlamda yani burada volkanik tehlike anlamında da bu volkanların incelenmesi gerekiyor öncelikle.
incelenecek.
Biz sadece faylara göre doğal afet sınıfında, evet, bizim Türkiye'de doğal afet sınıfında volkanlar değerlendirilmiyor. Ama aslında değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü dediğim gibi son 10.000 yılda püskürdükleri için bunların değerlendirilmesi gerekiyor ve doğal afet tehlikesi açısından volkanik tehlikenin ne derece anlamlı olduğu ve nereleri volkan patladığında, herhangi bizim bu aktif volkanlarımızın herhangi bir tanesi patladığında nereleri nasıl etkiler önceden ortaya koyup ona göre yerleşimlerimizi düzenlememiz gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Hasan Dağ uzmanımız da uyardı. Hasan Dağ ile ilgili de incelenmesi gerektiğini belirtti ve ona göre yerleşim alanlarının olması gerektiğini belirtti uzmanımız diyelim. Sözü tekrardan İzmir'e, İstanbul'a bakalım.